Aşağıda verilen cümlelerden hangisinde altı çizili sözcük yalın haldedir? Yani hal eki almamıştır. Cümlelere baktığımızda altı çizili sözcüklerde oyununa derken yönelme hali eki, hünerlerinden derken ayrılma hali eki, yılında derken bulunma hali eki, onun yaşamı, iyilik yaşamını derken belirtme hali eki. Dolayısıyla bu sözcüklerde hal eki var, yalın halde değildir. Ancak fincanın derken sadece tamlayan eki almış, dolayısıyla yalın haldedir. Yalın hal demek sözcüğün kök durumda olması değil, hal eki almaması demektir. Hal eki olmadığı için sözcüğümüz yalın halde. Aşağıdakilerden hangisinde altı çizili sözcük somut isim olarak kullanılmamıştır? Bir kişi düşünün ki yeryüzünün en yüksek tepesini santimetresiyle söylüyor. Tepe somut. Kibritin ucundaki yalın bir anlığına bütün bir odayı aydınlatır gibi oldu derken somut. Nesneler önemli ama insan ilişkileri derken beş duyu organıyla algılayamayız. Dolayısıyla soyut. Tiyatroda olay seyircinin gözü önünde gerçekleşir. Seyirci somut. Pek ağır adımlarla karşı kaldırıma geçip bir ıslık tutturdu. Islık duyabildiğimiz bir şeydir. Somut. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacaktı. Bu cümlelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Türemiş isim, birleşik isim, küçültme adı, topluluk adı ve soyut isim. Elindeki iki yüz lira ile tuhafiyeci dükkanı, tuhafiyeci derken evet bu türemiş isimdir. Delikanlı derken deli, kanlı, evet bu birleşik isimdir. Korkudan titreyerek kendini dışarı attı. Seninle ilgili ufacık bir güvensizlik desek bu küçültme sıfatı olur. Duysaydım bunu bilirdin. Devam edelim. Olanakların hepsini, olanak, evet bu soyut bir isimdir. Hepsini senin için seferber ettik biliyorsun. Halkın sezgisi, halk, evet topluluk adı. Dolayısıyla burada küçültme adı yoktur. Şurada verilen ufacık sözcüğü güvensizlik sözcüğünün sıfatıdır. Dolayısıyla küçültme sıfatı olur. Cevabımız da B seçeneği olacaktı. Numaralanmış cümlelerin hangisinde çokluk eki eklendiği sözcüğün değil, o sözcüğün ait olduğu varlığın birden çok olduğunu ifade etmektedir? Kendileriyle daha fazla temas beni sıktığı için kendimi geri çektim derken bu birden fazla kişi olur. Ta ne zamanlardan beri derken zaman sözcüğünü çoğalttık, şeyler sözcüğünü çoğalttık. Geçelim. Hasta sinirlerim derken sinir sözcüğünü çoğalttık. Tavsiye ettikleri etme eylemini çoğalttık. Geçelim.
Dayılarının anlattığı saat duvarda her saniye varlığını hatırlatırdı. Dayılarının derken dayı bir tane, onların dayıları, değil mi? Onların. Yani buradaki ler eki dayıyı değil, dayıya sahip olanların sayısının çok olduğunu veriyor. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak. Yelkenler derken yine yelken sözcüğünü çoğalttı. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olmalıdır. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerden hangisi isim görevli değildir diyor. Kendilerine, kendi sözcüğü bir dönüşlülük zamiridir. Dolayısıyla isim değildir. Bazı aileler kendi aralarında toplanarak gece eğlenceleri derken eğlence isim. Klarnet bir alet adı. Koltuk isim. Tepeler isim. Ancak kendi sözcüğü zamir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacaktı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde temel anlamıyla somut olan bir isim soyut anlam kazanılmış, kazanmıştır kullanıldığı cümlede? Karyolanın ucundaki demirle duvar arasında bir salıncak sallanıyordu. Burada yok. Uzun zamanlar deniz kenarında ve sular içindeki bir hapishanede kaldım. Yok. Çınarlı Çeşme'deki kadınlar testilerin üstüne oturmuş sıra bekliyorlar. Geçelim. Tanzimat bir pencere açmıştı. Şimdi pencere temel anlamıyla somuttur. Ancak Tanzimat bir pencere açmıştı batıya derken buradaki pencere yenilik anlamında kullanılmış. Dolayısıyla soyut bir anlam kazanmıştır. Cevabımız D seçeneği olacaktı. Birkaç gün sonra eşyamı marangoz Fazıl'a, kitaplarımı me- mektebe bıraktım. Burada böyle bir kullanım yok. Cevabımız D seçeneği olmalıydı. Bu parçada geçen isimlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bir isim hem tamlayan hem de tamlanan eki almıştır. Bir bakalım. Bugün şiirimizdeki tıkanmanın asıl sebebi şairlerimizin kibridir. Dikkat edelim, şairlerimizin kibri derken belirtili ad tamlaması. Tamlayana dikkat edin, bizim şairlerimiz derken iyelik eki almış. İyelik eki tamlanan eki demektir. Önce tamlanan sonra da tamlayan eki almış. Dolayısıyla A seçeneği doğru. Bulunma, yönelme ve ayrılma hal eki almış isimler vardır. Şimdi şiirimizde derken bulunmayı bulduk. Devam edelim. Hepsi kendisini derken belirtme, en iyi şair olarak görüyor. Kimse bir başka şairi okumaya yönelme, tenezzül etmiyor. Gelinebilecek en üst noktaya yönelme, ulaştıklarını belirtme, düşünen şairlerimiz büyük bir ustanın adını verip onu belirtme, okumadığını belirtme söylüyor. E haliyle haleklerinin tamamını bulduk. Dikkat ederseniz ayrılma haleki yani dendan eki kullanılmamış. Cevabımız Bursa. Eylem adı olan bir isim tamlayan eki almıştır. Eylem adı. Bakalım şimdi. Şiirimizdeki tıkanma derken eylem adı isim fiil yani. Fiil ismi olarak düşünelim. Tıkanma. Tıkanmanın sebebi derken dikkat edin tamlayan eki almış. Doğrudur. Soyut bir isim yüklem öbeği içerisinde kullanılmıştır.
Şairlerimizin kibridir yüklem. Kibir sözcüğü dikkat edin soyut bir isimdir. Yüklemde yer almış. Çoğul eki almış birden çok isim vardır. Şöyle çoğul eki alan sözcükleri bir arayalım. Baktığımızda ulaştıklarını düşünen şairler. Evet, bir tane daha bulmamız lazım. Asıl sebebi şairlerimizin. Evet, bir tane daha bulduk. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktı. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Şöyle tepeden bir baktığımızda cümle başlarını yok sayarsak büyük harfle başlayan kelime yok. Dolayısıyla özel isim olmama ihtimali zaten çok yüksek. Ama diğerlerini bulalım. Okul öncesi çocukluk dönemi için sosyalleşme bilgiden önemlidir. Sosyalleşme yani arkadaş edinme, birlikte oyunlar, ekip çalışması, ekip topluluk adı, çalışması derken eylem adı, yeteneğinin kazanılmasıdır. Okul sözcüğünü somut isim olarak alabiliriz. Onun dışında e, bilgi, bilgi soyut bir isimdir. Bunu da eledik. Özel isim kullanılmamış. Cevabımız E seçeneği olacaktı. Bu dizelerdeki altı çizili adlardan hangisi yalın durumda değildir diyor. Yani üzerinde hal eki olacak. Şimdi eridir, yoğu dediğimizde dağların eri bu iyelik eki. Onun yoğu derken iyelik eki, hal eki değildir. Bindiği at dorudur. Burada zaten hal ekiyle karıştırılacak bir sözcük yok. Gözü dalar, onun gözü dalar, iyelik ekidir, eledik. Ama dağlara derken nereye yaslanır dağlara? Yönelme hali eki var. E haliyle cevabımız D seçeneği olacaktı. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisi isimdir diyor. Yüzlerce insan derken sıfat olarak kullanılmış. Sorunları vardı sayısız. Sayısız sorunlar, evet sıfat isimden sonra gelmiş ama en nihayetinde sıfattır. Çok koşturdu. Ne kadar koşturdu? Çok miktar zarfı olarak kullanıldı. Tez yıprandı. Ne zaman yıprandı? Tez e, zaman zarfı olarak kullanılmıştır. Ancak yüreciği hiçbir şeye dayanamaz oldu. Yüreciği küçültme ismi en nihayetinde isimdir. Cevabımız da E seçeneği olacaktı. Numaralanmış cümlelerde aşağıdakilerden hangisi ortak değildir diyor. Çoğul isim. Şöyle bir baktığımızda keçe yaygıları derken yaygılar çoğul isim, topluluklar çoğul isim. Evet, şunu bir eleyelim. Onun dışında bulunma durumunda isim. D D A eki almış bir sözcük var mıdır? Şöyle bir baktığımızda alanlarında hemen aşağıya iniyorum. D D A eki almış bir sözcük var mı? Adetin kültürümüzde derken bunu da bulduk. Türemiş isim, bakalım topluluk sözcüğü mesela türemiş isimdir. Yukarıya bakalım. Yaygı, yaymaktan yaygı. Bu da türemiş isimdir. Bunu da eleyelim. Somut isim çadır mesela somut isimdir.
Hemen aşağıya indiğimizde Anadolu göçer topluluklarında çadıra, yine çadır sözcüğünü gördük mesela, somut isim. Topluluk adı, şurada topluluk kelimesini alabiliriz ama yukarıda herhangi bir topluluk sözcüğü yok. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktı. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor. Bulunma durumunda somut isim. Bedenimde derken beden somut isimdir ve bulunma durumundadır. Tamam. Ayrılma durumunda somut isim. Dendan eki almış bir sözcük bulmamız lazım. Şimdi bedenimde buzdan bir el yürüyor derken nasıl el? Buzdan el derken buradaki dendan eki eklendiği sözcüğü sıfat yapmıştır. Dolayısıyla bir kere sözcük türü bakımından elenmesi gerekiyor. Yalın durumda soyut isim. Bakalım, çılgın çılgın bakarken kapanası gözümü kan bürüyor. Hasret. Hasret sözcüğü evet yalın durumdadır ve aynı zamanda da soyut isimdir. Eledik. İyelik eki almış somut isim. Bedenim, benim bedenim, beden somut isim ve iyelik eki almış. Yönelme durumunda soyut isim. Hayaline derken yönelme hali eki ve hayal sözcüğü de baktığımızda soyut bir isimdir. Dolayısıyla bunu da eledik. Cevabımız B seçeneği olmalıydı.